Merhaba çocuklar, Mavi Önlük Yayınları kanalına hoş geldiniz. Bu videoda toplamı tahmin etme etkinlikleri yapacağız. Bu alıştırmaları yaparken toplamı nasıl tahmin ettiğimizi öğrenmiş olacağız. Evet çocuklar, diyelim markete gittiniz ve küsuratlı birçok ürün alıyorsunuz. O, e, kasaya gittiğinizde hesabı öderken ne kadar ödeyeceğinizi e, ortalama bir tahminde bulunursunuz, öyle değil mi? Bunu yapmak için daha basit e, toplama işlemine gidersiniz. Bunu yapabilmek için de onlu e, rakamlara, onun katı olan rakamlara yuvarlamaya çalışırız. Evet çocuklar, toplama işlemi yaparken ne yaparız? Toplananları, neydi bunların adı? Toplanan, toplanan, toplam, öyle değil mi? Toplananları en yakın onluğa yuvarlarız çocuklar. Evet, bu şekilde toplama yaparız ve tahmini bir sonuç elde ederiz. Bakın, gerçek sonucumuz tahmini sonuca ne kadar yakın. Arada sadece üç fark var. Evet, tahmini sonuç işimizi kolaylaştırır. Bunu market örneğinden anlayabilirsiniz. Evet, şimdi biz örneğimizi yapmaya başlayalım. Burada toplananlar var, öyle değil mi? Önce gerçek sonucumuzu bulalım. Ardından tahmini sonucumuzu buluruz. Evet, üç, sekiz daha kaç eder? on bir. on birin biri elde var bir. bir, beş daha altı, iki daha sekiz eder. Böylece seksen biri bulduk. Şimdi tahmini sonucumuzu bulalım. Ne yapıyorduk tahmini sonuçta? En yakın onluğa yuvarlıyorduk. elli üç hangi onluklar arasındadır? Düşünelim. elli ile altmış arasındadır. Peki birler basamağında hangi sayı var? üç var. üç beşten küçük mü? Küçük. O halde hangi onluğa yuvarlanır? Bulunduğu onluğa yuvarlanır. O da kaçtır? ellidir. Peki yirmi sekiz hangi onluklar arasındadır? Nasıl söylüyorum? Bakın ağzımdan nasıl çıkıyor? yirmi sekiz. yirmi ile otuz arasındadır. Birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında ne var? sekiz var. sekiz beşten büyük müdür? Büyüktür. O halde bir sonraki onluğa yuvarlanır. O da otuzdur diyoruz. Şimdi tahmini sonucumuzu bulmak çok daha kolay. Bunu zihnimizden bile yapabiliyoruz. Onar onar gidiyoruz. Ya da sıfır sıfır daha sıfır, beş üç daha sekiz. Bakın Çok daha kolay toplamış oluyoruz onluğa yuvarladığımızda ve arada sadece bir sayı olduğunu görüyoruz. Tahmini sonucumuz da gerçek sonuca çok yakın oluyor. Evet, hadi bakalım şimdi yirmi dördü en yakın onluğa yuvarlayalım sizinle birlikte. yirmi dört hangi onluklar arasında? yirmi ile otuz arasında. dört beşten küçük mü, büyük mü? Küçük. Küçükse bulunduğu onluğa yuvarlıyorum. Peki kırk beş sayısına bakalım. Hangi onluklar arasında? kırk ile elli arasında. Birler basamağında hangi sayı var? beş var. beş ve beşten büyük sayılar olduğunda ne yapıyordum? Bir sonraki onluğa yuvarlıyordum. Bir sonraki onluk nedir? ellidir. Hadi gelin bu sefer önce tahmini sonucumu bulayım. sıfır, sıfır daha sıfır, iki, beş daha yedi. Şimdi ise gerçek sonucu bulacağım. dört, beş daha dokuz, iki, dört daha altı. Bakın altmış dokuz ile yetmiş arasında sadece bir sayı var. Tahmini sonucum gerçek sonucumdan bir fazla, bunu görüyorum. Evet, çok yakın bir değer bulmuş oluyorum. Şimdi yine toplananları, bu da toplanandı, bu da toplanandı değil mi? Sonuç toplam oluyordu. Toplananları en yakın onluğa yuvarlayalım. yirmi yediyi en yakın onluğa yuvarlarsam hangi sayılar hangi onluklar arasında? yirmi ile otuz arasında. Birler basamağında hangi rakam var? yedi var. beşten büyük mü? Büyük. O halde bir sonraki onluğa yuvarlıyorum. altmış iki sayısı hangi onluklar arasında? altmış ile yetmiş arasında. iki beşten küçük mü? Küçük. Hangi onluğa yuvarlanır? Bulunduğu onluğa yuvarlanır. O halde altmıştır diyorum. sıfır, sıfır daha sıfır, üç, altı daha dokuz. Tahmin sonucum doksan çıktı. Şimdi gerçek sonucumu bulayım. yedi, iki daha dokuz, iki, altı daha sekiz. Bakın gerçek sonucumla tahmini sonucum arasında sadece bir sayı var. Çok yakın bir sonuç bulmuş oldum. Evet, hadi tahmini sonucumuzu bulmak için hemen onluğa yuvarlayalım. elli bir kaça yuvarlanır? elliye. Neden? elli ile altmış arasında birler basamağında ne var? bir var. bir beşten küçük olduğu için bulunduğu onluğa yuvarlanıyor. otuz beş hangi onluklar arasında? otuz ve kırk arasında. Birler basamağında beş var. beş olduğu için kırka yuvarlıyoruz. sıfır ve dokuz, doksan sayısını tahmini sonuç olarak buluyoruz. Şimdi gerçek sonucumuzu bulalım. bir, beş daha altı, beş, üç daha sekiz. Bakın doksan ile seksen altı arasında yalnızca dört sayı vardır.
Evet, hadi bakalım yine yuvarlayalım. yirmi iki kaça yuvarlanır? yirmiye. otuz iki kaça yuvarlanır? otuza. Neden? Birler basamağında iki var. beşten küçük. Bulundukları onluğa yuvarladım. Şimdi tahmini sonucumu buluyorum. sıfır, iki, üç daha beş, elli çıktı. Gerçek sonucuma bakayım. iki, iki daha dört, iki, üç daha beş. Bakın elli dört ile elli arasında sadece dört fark vardır. Tekrar aynı şekilde ne yapacağım? En yakın onluğa yuvarlayacağım. on dokuz, on ve yirmi arasındadır. Birler basamağında dokuz var, beşten büyük. Büyük olan onluğa yuvarladık. yirmi üç ise birler basamağında üç var. yirmi ile otuz arasında beşten küçük olduğu için yine yirmiye yuvarlandı. sıfır, sıfır daha sıfır, iki, iki daha dört. Tahmini sonucum kırk çıktı. Şimdi gerçek sonucumu bulacağım. dokuz, üç daha on iki. on ikinin ikisi. Elde var bir. bir, bir daha iki, iki daha dört. Evet. Gerçek sonucum kırk iki. Tahmini sonucum ise kırk çıktı. Aralarında ne kadar fark var? Yalnızca iki fark var. Devam edelim. Yine yuvarlayacağım. kırk üçü kaça yuvarlarım? kırka. Neden? kırk üç kırk ile elli arasındadır. Birler basamağında üç var. üç beşten küçük. O halde bulunduğu onluğa yuvarlarım dedim ve kırka yuvarladım. yirmi yedi ise otuza yuvarlanır. Çünkü birler basamağında yedi vardır. yedi beşten büyüktür. yirmiden sonra gelen onluk otuz olduğu için otuza yuvarlarım. Şimdi toplayabilirim. sıfır, sıfır daha sıfır, dört, üç daha yedi. Tahmini sonucumu yetmiş buldum. Sırada gerçek sonucum var. üç, yedi daha on eder. onun sıfırı elde var bir, bir, dört daha beş, iki daha yedi. Bakın çocuklar, tahmini sonucumuzla gerçek sonucumuz birbirinin aynısı oldu. İşte bu kadar yakın değerler elde edebiliriz. Evet çocuklar, bu videoda tahmini sonuç bulurken toplananları en yakın onluğa yuvarladığımızı öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.